Merhaba, kirli bilginin yerine doğru bilgiyi koymaya çalışıyoruz. Son dönemde artan şiddetle ilgili tek bir sunumda bunu anlatmak mümkün değil. Ben oldukça profesyonel ve teknik bir şekilde altı yedi bölüm bunu yapmak istiyorum ve en başından başlamak istiyorum. Bu yüzden daha çok profesyoneller için olacak. Ancak içindeki bölümler ya da olabildiğince basitleştirmeye çalışacağım bir kısmı halk içinde olabilir. En başından başlayalım, topografik kuramdan, Freudian teoriden başlayalım. Çünkü bunları eğer tanımlamazsak o gelişmiş aşamadaki tanımları anlayamayacağız ve kolaya kaçacağız. İşte ergenlik çağı bu, oyun bağımlılığı, yasaklayalım geçelim, Discord'u kapattık. Bunlar anlamlı değiller. O yüzden tanımla başlayalım önce. Bu topografik kuram, Freudian bir kuram. Şöyle bir kuram. Burada ego, süperego ve id var. İd bizim zevk odaklı kısmımız, bilinç dışı kısmımız, isteklerimiz, dürtülerimiz, çok çok geçmişten gelen duygularımız. Aslında çocukta ya da psikoz hastalarında olan kısım. Ego bizim kişiliğimiz, kimlik yapımız bebekken yok. Belli bir yaşa kadar yok. İşte on iki yaşa kadar soyut kavramlarımız gelişene kadar yok. Tam olarak oluşmuyor. Yetişkinlik çağından itibaren kemikleşmeye başlıyor, oluşmaya başlıyor ve süperego hem idi hem egoyu kontrol eden, bastıran, yönlendiren, ayıp, günah, yasak, bu doğru, bu iyi olmalıdır diyen bir öğretmen, ahlaki bir gardiyan, yaratıcı, din, yasa, artık adına ne diyorsanız bu süperego. Eğer dürtülerinizin kontrolü size ne kadar az öğretilirse siz o kadar dürtü kontrol sıkıntıları çekersiniz. Ve bu çok erken yaşlarda öğrenilebilen bir şey. Çok erken başlıyor. Mahler ayrışma bireyselleşmede konuşacağız bunu. Süperego işte üç yaşına kadar yok gibi bir şey. Çocuk ne anne dinler ne bir şey dinler. Pasta gördü mü elini uzatır, almaya çalışır. Sen, ben, benim, ayıp, günah, yasak kavramları yoktur. Ondan sonra yavaş yavaş gelişiyor. Bu süperego ilk başta üç yaşından sonra sadece annenin olduğu yerde vardır. Anne odadan çıkarsa pastayı yine eline atar. Belli bir yaş, beş altı yaştan sonra anne küçültülür, içine alırız, içimize alırız. Onu introjekte ederiz. Küçük bir anne baba içimizde durur. Ve deriz ki ellersen pastayı annem kızar. on iki on dört yaş sonrası kendi soyut zekamız gelişmeye başladığında bu pastayı ellememeliyim çünkü başkaları da gelecek. Kendi içsel ahlakımız oluşur. Bu bir süreç alır. Bu süreci tamamlamazsanız sıkıntı yaşar insan. Ego bu süre içinde gelişen deneyimlerimiz, birikimlerimiz, genetiğimiz, şemalarımız, bunların hepsiyle birlikte oluşan ideallerimiz, hislerimiz, anılarımızdan kaynaklanan ve bizi biz yapan, ben böyle biriyim diye anlattığınız şey egodur.
Aslında böyle egosu yüksek diyoruz ama ego gücü diye tarif ettiğimiz teknik olarak psikiyatrik şey iyi bir şey. Aslında ego, süper egonun emirleriyle idin, alt benliğin emirlerini uzlaştıran, hani şimdi acıktım bir dürtü var ama çekim yapıyorum, yemeyeyim insanların önünde ayıp olur. Düşündüren bana, ikinci düşünceyi yaptıran ego. Ya da bu yayınları yapayım çünkü içten gelen bir huzursuzluk var. Kendimce bir ahlaki normlarım var. Egomdan ya da içten de gelen, içten de gelen bir huzursuzluk var. Bunu yapmazsam huzursuz olacağım. Ha, o zaman bunu böyle yapayım kısmı ego. Yani ego gücü, kişi, karakter dediğiniz zaman aslında ego gücünü tarif etmiş oluyorsunuz. Bu temel olarak şu an çok kullanmıyoruz ama hastalığı ya da bazı şeyleri anlamak için, hastaların semptomlarını anlamak için hala kullandığımız bir şey. Şimdi bu ilk kuraldı. Bundan sonrasındaki kural pek bilinmediği için konuşayım bunu da. Margaret Mahler aslında bir psikanalist ve Buenos Aires'te yaşamış. Mahler'in kuramı ayrışma bireyselleşme kuramı olarak geçiyor. Kişiler arası ilişkiler için çok önemli bir kuram. Kişiler arası ilişkiler terapisinde çocuğun nasıl kendi olduğuyla ilgili çok önemli bir kuram. Burada bu kavun içi bebek kabul edin. Mavi de anne ya da anne rolü. Kim anne rolündeyse bakım veren rolü. Biz burada buna anne diyelim. Bebek doğduğunda anne ve bebek arasındaki farkı bebek anlayamıyor. İyi göremiyor, iyi duyamıyor. Tek ağlayarak derdini anlatabiliyor ve aslında meme anneye ait olabilir ama bebeğe aitmiş gibi hissettiği bir şey. Yani fark, aradaki farkı anne kimdir, bebek ki kendisi kimdir onu algılayabilecek bir oluşum yok. Felsefede bu tabula rasa, beyaz tahta gibi olmasa da bazı refleksleri olsa da genel olarak bomboş. Daha bir anı adacığı bile oluşmayacak. Beyin o kadar hızlı gelişiyor ki zaten. Bu bir yaşından sonra simbiyotik bir ilişkiye dönüşüyor. Bu tam bir otizm, kendi dünyası olan dönemken bu simbiyotik döneme dönüşüyor. Burada anneyi ayırt ediyor. Anne bir öteki olarak onu besleyen, doyuran, kokusuna alışık olduğu, emziren ama onun bir parçası. Yani anneyi görmediğinde çok huzursuz olur bu dönemde bebekler, çocuk. Güvendiği, ona bakım veren rol modelindeki birinin olması lazım. Ayrışma bireyselleşmesini tamamlayamaz. Mümkün değil. Daha sonrasında artık bir teğet anneye dokunduğu ama kendisinin ayrı bir şey olduğunu, o hayır inat çağlarını düşünün çocukların. Bir dönemdir. Bu da işte üç beş yaş arası değil. Yine anne çok önemli. üç yaşından sonra baba devreye giriyor. İlk community, ilk topluluk, ilk aile kavramı oluşuyor. Başkaları da var.
Bu dönemde artık simbiyotik iç içe değiller. E, hatta buradan ayrılırken geçiş nesnesi dedikleri bir şey kullanılır e, ayrışma bireyselleşme kuramında. Hani çocuk belli bir battaniyeyle, belli bir oyuncakla, belli bir peluşla sadece onunla uyuyabilir. Yani annenin yerine koyduğu o sıcaklık ya da o tanıdıklık, o kokuyla uyuyabilir. Bunlar hani bağlanma eğilimi daha yüksek çocuklar da olabilirler. Çalışmadım, araştırmadım, literatüre bakmadım. Bir üç yaş, dört yaştan sonra artık bu topluluğa baba da katılıyor. Bu ayrışma bireyselleşme kuramı son derece önemli. Aslında hem bu güvenli ayrılma, güvenli bağlanma vesaire gibi kuramlar hep buradan çıkıyorlar ve bu kişi, kişiler arası ilişki terapisi de buradan çıkıyor. Bunların ne alakası var insanlarla? Çok alakası var, anlatacağım size. Şimdi burada son konuşacağımız kişilerden biri de Piaget. Mahler'in teorisi gerçekten oldukça beni de o ilk okuduğum zamanlarda çok etkilemiş. Kişiler arası ilişki terapileri falan. Hani aslında içimizdeki çocuk, içindeki çocuk büyümemiş işte gibi kavramlarımızın çoğu buradan geliyor. Güvenli bağlanma, güvensiz bağlanmalar hep buralardan türemiş. Ama benim konuşmak istediğim şey, basitleştirerek konuşmak istediğim şey, Piaget daha çok eğitimcilerin bildiği birisi. O da çocuğun gelişim basamaklarını e, dörde ayırmış. sıfır iki yaş sensörimotor dönem. Sadece algılıyor ve hareket etmeye çalışıyor çocuk. Hiçbir düşünsel kapasitesi yok. Bu tehlikelidir, bu doğrudur, bu yanlıştır. Kendi içsel dürtüleri, genetik olarak getirdikleri zarardan kaçınma duygusu falan dışında hiçbir şey yok. Eğer hiperaktif bir çocuksa bu yoksa zaten damdan atlar, oraya gider, kendini atar. Öyle korku duygusu yok. Biz daha ekmemişiz. Karanlık, yüksek ses ve denge bozukluğu dışında bir korkusu yok. iki yedi yaş arasında yavaş yavaş preoperasyonel, yani işlem öncesi dönem oyuncaklarla oynamaya, arkadaşlık kurmaya, diğerlerini fark etmeye, kuralları yavaş yavaş ezberlemeye başlıyor. Anlamıyor. Ezberlemeye başlıyor. İşlem döneminde, yani operasyonel dönemde genel olarak dünyayı öğreniyor. Dünya nedir, bilgi nedir, aile nedir, okul nedir, arkadaşlık nedir? Bunu çok genel öğreniyor. on iki yaş sonrasında kendi soyut kavramları geliştiği için kendi tarzında kişiliğini oturtacak şekilde gelişmeye başlıyor. on iki yaştan bu erkeklerde yirmi dört, kızlarda yirmi bire kadar bu gelişim devam ediyor. Eğer siz sensörimotor dönemde yeterince uyaran vermediyseniz, bu çocuk çime basmadıysa, dışarıda olmadıysa, koklamadıysa, Hareket etmediyse aman kaybolur, aman bir şey olur, aman her taraf manyak dolu, dışarı çıkarmayalım falan dediysek, hele Covid dönemindeki gibi iki yıl boyunca evden odadan çıkmadılarsa, hiç başka uyaranları almadılarsa, bu çocuklar bu ergoterapide düzeltmeye çalıştığımız gibi kas koordinasyonlarını, koku, denge, tat koordinasyonlarını yapamıyorlar ve garip alışkanlıklar geliştirmeye başlıyor. İşlem öncesi dönemde ise bu çocuk yeterince oyun arkadaşı yoksa, sadece kendi başına bencilce oynadıysa, sadece ekran izlediyse, aynı şey sensör motor dönemde de geçerli. Ses bir uyarandır, dil eğitimi bir uyarandır. Bunu sadece ekrandan aldıysa, duygu, duygu eğitimi bir uyarandır. Bunu birebir almadıysa, sırf ekrandan aldıysa konuşmada gecikmeler olur. İşlem öncesi dönemde bu uyaranları yeterince almadıysa, bir aile apartmanında büyüdüyse, kreşe gitmediyse, çocuk görmediyse, bunları alması mümkün olmuyor. Çünkü o işlemlerin öncülleri yok. İşlevsel dönemde bunları tekrar oturtması çok zor. Allah'tan ilkokul öğretmenlerimiz sayesinde, ki çocukların en iyi dönemi farkındaysanız ilkokul dönemidir. Meraklılar, heyecanlar, enerjileri var. Fakat orta öğretime geçtiğiniz zaman bu heyecanı biz kırıyoruz son derece bilinçli, başarılı bir şekilde. on iki yaş sonrası operasyonel dönemde bu çocukların aynı aldıkları hızla gitmesi lazım. Ayaklarının teşvik edilmesi lazım. Bu çocukların gelişiminin teşvik edilmesi lazım. Kas gelişiminin teşvik edilmesi lazım. Pek çok uyaranların olması lazım. Ama biz bunu yapmıyoruz. Neden? Çünkü teste hazırlıyoruz. Çünkü dışarıda tehlike var. Çünkü kıyamıyoruz ana yüreği, baba yüreği. E çünkü aile apartmanındayız ve dedelerin, ninelerimizin ilk göz ağrısı, ilk torun, ilk erkek torun vesaire. Bu duysal dönem kendisini dış dünyadan ayırt etme, refleks davranışlardan, hani dengeyi koruma, emeklemelerden amaçlı davranışlara doğru geçme ve nesne sürekliliği. Ama C gibi, hani babam hatta gitti gelecek. Yani babam göreve gitti değil, soyut kavram yok. O yüzden hani so- somutlaştırıyoruz ya biz bunu. Babam hatta gitti, yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, gelecek. Neden? Gün kavramım yok, iki gün kavramım yok. İşlem öncesi dönemde yavaş yavaş nesneleri, sembolleri ifade etmeye, sesler çıkarmaya, konuşmaya, sınıflandırmalar yapmaya, yani ailem, annem, kadınlar yavaş yavaş başlıyor. Yani kadınlar ve kızların ayrı olduğunu fark ediyor mesela. Kızlarla erkeklerin ayrı olduğunu fark ediyor. Bu kendine odaklı ve aile odaklı kısımdan e, giderek e, uzaklaşmaya başlıyor ama kontrollü bir şekilde. Hani elinizi tutmak istemiyor ama belli bir mesafeye gittiğinde anneyi kontrol ediyor. Görünmez bir iple bağlı gibi. yedi on bir döneminde yavaş yavaş artık kendini korumayı, mantıksal düşünce geliştirmeyi, daha üst düzey sınıflamayı, somut yollarla problem çözmeyi. Hani niçin onlara abaküs alıyoruz, niçin fasulyeleri boyayıp sayıyoruz? Çünkü soyut düşünemiyor daha. Onu mutlaka fasulyeyi somutlaştırmamız lazım. Ne kadar zor yetişiyor değil mi insanoğlu?
Evet, on bir on iki yaşından sonra e, soyut düşünce gelişiyor, inanç sistemleri oturuyor vesaire vesaire. Mahler'den öğrendiğimiz anne babanın çocuktan bir şekilde ayrışması gerekiyor. Bu ayrışma da yavaş yavaş oluyor. Zaten çocuklarda bunu görebilirsiniz. Hani C oyunu oynamaya başladığınızda nesne sürekliliği oturmaya başlar. Bu da işte bir yaşın sonları filandır, iki yaştır. Yani yastığın arkasında siz varsanız yastığın arkasında olduğunuzu bilir ve gülümser. Sizin orada olduğunuzu bilmeye başlamıştır. Ama bu belli bir süre uzarsa nesne sürekliliğini sürdüremeyeceği için ha yoksunuz, yastığın arkasındasınız, hemen kaygılanır. Ha üç gün bir göreve gitmişsiniz iki yaşındaki bir çocuk için. Geri döndüğünüzde sizi yabancılar, kalan ebeveynden ayrılmaz. İşte okul korkusu, separasyon anksiyetesi falan böyle oluşur. Yani bu çocuğun bir şekilde ayrışma ve bireyselleşmesini desteklememiz gerekiyor. Son bölümde neler yapmamız gerekiyor bunları söyleyeceğim. Ama şimdi de söyleyeyim. Bir çocuk bir şey yapabildiği zaman anne babanın onu yapmaması gerekiyor. Diş macunu fırçasını sıkmaması gerekiyor. Tabağını kaldırması gerekiyor vesaire. Ne olursa. Yani Winnicott çocuk psikiyatrisinin duayeni dediği gibi yeteri kadar iyi anne baba. Gak deyince su, guk deyince e, et. Her şey hazır olmayacak. Çocuk hafif hafif strese sokulacak. İnsanoğlunun bu zor gelişimi, zor dönemini son olarak son bir tanımlamayla bitireyim. Bu da Maslow'un çok bilinen, psikiyatriyle ilgili değil sadece, çok bilinen bir şey. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi. Bunun en temelinde fizyolojik ihtiyaçlar var. Yemek, su, cinsellik gibi. Sonra barınma, ekonomik olarak kendini güvende hissetme. Aslında bunun en öncesinde güvenlik var da. Hani insanlar için bu fizyolojik ihtiyaçın ötesine geçer. Yani insanlar yemediler, içmediler, öldüler ama Çin Seddi'ni yaptı. Yani güvenlik çok önemli bir ihtiyaç. Bence o bir altta yani. Ee, yani bu, bu güvenlik değil. Yaşamak dürtüsü en temeli. Sonra güvenlik. Amacım sosyoloji, amacım sosyoloji tartışmak değil. O yüzden bundan devam edelim. Sonra güvenlik ihtiyacı geliyor. Sonra ait olma ihtiyacı geliyor. Yani bir gruba ait olma, bir kimlik kazanma, benimsenme, sevme, sevilme. Sonra statü, adını duyurma, takdir edilme, böyle camiler yaptırma, çeşmeler yaptırma, sokaklar isminin verilmesini isteme gibi. Bunun üstü çok üst düzeyler. Şimdi bu çocukları biz aşırı korursak, ana yüreği baba yüreği diye kıyamazsak, hiçbir sorumluluk vermezsek, bu çocuk on sekiz yaşına gelene kadar, on üç yaşına gelene kadar anne babasının kıçını sildiği çocuklar var.
Yani abartmıyorum bunu. Bunları son derece bağımlı büyüyorlar. Ve ayrışamıyorlar. Yani bu çocuklar fizyolojik ve güvenlik ihtiyacında ve ait onları sadece aile kalıyor. Neden? Dışarıya hiç çıkmamışlar, çıkarılmamışlar, strese girmemişler. Tek sevildikleri, benimsedikleri yer aile. Fakat bu onların sosyalleşmelerini çok ciddi bir şekilde engelliyor. Müthiş bir şekilde. Ve bunun sonucunda biz karşımızda aşırı bağımlı, evden çıkamayan çocuklar görüyoruz. Bundan sonraki bölümde davranışsal bağımlılıkları anlatmak istiyorum. Çocuklar aşırı korunarak büyütüldüğünde bir, sorumluluk verilmediğinde, tabağını kendi kaldırmadığında, yatağını kendi toplamadığında, üç yaşından itibaren oyuncaklarını kendisi toplamadığında, bu çocuğa sınır konmadığında bu çocuklar bağımlı ama sınırsız oluyor. Sınır koyma ne demek? Bir çocuk yaklaşık olarak bir yaşından sonra pek çok şeyi algılıyor. Örneğin yemek eğitiminiz yaklaşık olarak bir yaşında bitiyor. Yani emzirin emzirmeyin sonrasında, ama ek gıdaya başladığınızda sizin yediğiniz kültürünüze ait, yani karnabaharın, pırasanın suyuyla falan yemekler vermezseniz, koku tat duygusunu ona katmazsanız ya da çok sık yapılan bir hata olarak işte yemeğin içinde pütürler var ağzına gelmesin diye yemekleri blenderdan geçirirseniz geçmiş olsun, on sekiz yaşına kadar blenderdan geçireceksiniz. Ve bu çocuğun sensörimotor algısını bozacaksınız. Dudağının, dişinin ısırmasını bozacaksınız. Mesela bu çocuk belli bir yaşa geldiğinde ergoterapi almadan ya da kendisini eğitmeden kahve içemeyecek. Çünkü sıvının içindeki pütürleri onu rahatsız edecek. Bu, bunun eğitimini almadı çocukken. Hayır, eğitiminiz üç yaşına kadar. Uyku saati zaten en başından başlamalı. Yani çocuğun uykusu normale girer girmez hemen başlamalı ve bir çocuk büyümesi, büyüme hormonu saat dokuz onla altı arasında salgılandığı için çocuklar gerçekten uykuda büyür. Bir çocuk dokuzdan önce yatmalı. Sosyalleşme beş yaş. Hayır üç yaş. Temel kişilik sekiz yaş. Şimdi biz bunları daha küçük, daha çocuk, biz ilk göz ağrımız, aman bu o benim ilk erkek torunum vesaire diye sabote edersek, bu çocuğu ölçülü bir şekilde strese soka, sokmazsak, yani çocukta rezilyans dediğimiz dayanıklılığı geliştirmezsek, rezilyans dayanıklılık değil de düşünce kalkma becerisi olarak çevirebiliriz. Çünkü hepimiz düşeceğiz hayat. Hepimiz bir anne bir baba gömeceğiz. Bir şekilde boşanacağız, iflas edeceğiz, kaza geçireceğiz. Burada ayağa kalkma becerisi rezilyanstır. Ve çok ciddi bir ego ister. Ego gücü ister.
Süperego haklı mı haksız mı bununla ilgili değerlendirme ister. E şimdi biz bu çocuğu sadece ekranda tutmuşuz. Aşırı korumuşuz. Stresten uzak tutmuşuz. Stres eşiği çok düşük. Her şeyden telaşlanıyor. Buna davranışsal baskılanma deniyor. Ve Ankara Üniversitesi'nde yapılmış bir çalışma var. Eğitimlerimi ben çok sık kullanırım. İşte iki yüz tane kadına sormuşlar. Cümle tamamlayacaklar. Yolda giderken elimi bırakırsan, İşte kaybolursun, ölürsün, çalarlar seni falan gibi çocuğu korkutan, bağımlı kılan cümleler kullanılıyor. Yani annelerin yüzde yetmiş sekseni inanılmaz koruyucu, çocuğun kendi düşünmesi, hissetmesi, yapmasına izin vermeyecek şekilde. Bu davranışsal baskılanma orta uzun vadede üç yaşından itibaren eğer bunları vermemeye devam edersek üç ila sekiz yaş arasında bu davranışsal baskılanmayı evde şöyle görüyorsunuz. Kumanda çocuğun elinde, yemek çocuğa göre pişiyor. Çocuk erkil bir aile olarak yaşıyorsunuz. Fakat çocuk dışarı çıktığında sizden ayrılamıyor. Hiçbir yere gidemiyor. İnanılmaz bağımlı. Masada oturuyorsunuz, para vermesine bile yok. Sular orada duruyor. Git orada abladan suyu al gel buraya diyorsunuz. Su istiyor sizden. Yapamıyor. Bu davranışsal baskılanma. Gelecekteki anksiyete bozukluklarını, gelecekteki kişilik bozukluklarını yetiştiriyorsunuz. Çocuğu ölçülü bir şekilde strese sokmadığınız için. E bu çocuk sekiz yaş kişilik oturana kadar sekiz yaş temeller ve sütunlar. on iki yaşa kadar duvarları yapıyoruz. on iki yaş sonrası artık işte pencereler, boya, kapı, badana filan gibi şeyler. Mefruşat. Ama temel on iki yaşa kadar bu kadar kaygılı, bu kadar sıkıntılı, bu kadar bağımlı atıldığında ve uyaran eksikliğiyle atıldığında ve ekran bağımlılığıyla atıldığında çok büyük bir sorun oluyor. Bu on iki yaşını geçen bir çocukta siz bunu nasıl durduracaksınız? Zaten delikanlı. Zaten hormonu başlamış. on beşinde sizden uzun olacak. Zaten sorgulama eğiliminde. Zaten onu baskıladığınızı, onun canını sıktığınızı düşünüyor. Ve bu noktada on beşinden sonra onu durdurabileceğinizi zannetmiyorum. Bu yüzden işin temeli sıfır üç yaş, sıfır sekiz yaşta atılması gerekiyor. Bunları yapmazsak normları bilmeyen, sokakta başkalarının yanında nasıl davranacağını bilmeyen, okulda nasıl davranacağını bilmeyen, hiçbir sınırları, ayıp, günah, yasakları olmayan, çünkü evde büyüdüler, evin prensesi prensiydiler ve ev onların krallığı olan o sarayları her istedikleri yapıldığı için, bir sınır konmadığı için, annesine bağırabildiği için, babasıyla itişebildiği için, İlkokula gittiğinde öğretmeniyle de itişiyor. Öğretmenine de bağırıyor.
E, anne babalar da zaten bu konuda çok sıkıntılılar ve en ufak şeyde hemen tepki gösteriyorlar. Bu çocuklar son derece sınırsız büyüyor. Haz odaklı yaşıyorlar. Narsist, hedonist bir nesil diyoruz. Haz odaklı ve bencil yaşıyorlar. Haz odaklı dediğim şey şu, oyuncağı aldırana kadar debeleniyor A V M'de. Aldırıyor, bir kere oynuyor ya da paketini bile açmıyor. Derdi istediğini yaptırmak. Bencilden, egoizmden neyi kastediyorum? Narsizmden neyi kastediyorum? Hani küçük dağları ben yarattım. Büyüklere katkıda bulundum narsizm ama bunlarınki biraz daha farklı. Yani tüm aile ve dünya etrafında dönecek. Yani beni doğurdunuz, bakacaksınız. Ahmet'in babası ona araba almış, bana da alacaksınız. Sınıfta markalı eşofman giymeyen bir tek benim gibi son derece göstergelerle yaşayan, çevresiyle yaşayan, ayak sesine koşturan, içsel bir ahlak, soyut bir kav- soyut kavramları geliştirememiş, bu nedenle içsel bir ahlakı da geliştirememiş garip bir çocuğa dönüşüyor. Garip bir gence dönüşüyor. Bu genci ergenlik sonrasında cinsel hormonları başladığında dürtü kontrolünü öğretmediğimiz için aslında o ego gücü dürtünüzü kontrol etmenizi sağlıyor. Hatırlayın, itten gelen açlık, cinsellik, diğer tüm uyarıları bir ego durduruyordu. Süper ego yol gösteriyordu. Hayır bunu yapma diyordu. Ego bunu durduruyordu. Bir uzlaşı sağlıyordu. Bunların egosu o kadar dar ki, o kadar sıkışmış ki yani süper egoyla id arasında. En ufak konuda strese giriyorlar. Dışarıda yaşayamıyorlar. Ve böylece elimizde anksiyöz davranışsal baskılanması olan, bağımlı kişilik özellikleri olan, davranışsal baskılanma nedeniyle dışarıda hiçbir becerisi olmayan, sosyal normları tanımayan, yani sekiz yaşa kadar temel kişilik dedik ya, ana dili öğrenme, nasıl oturulur, nasıl kalkılır, yemek nasıl yenir, çatal nasıl tutulur. Bunları öğrenmemiz gerekiyor. Bu ayıp, bu yasağı öğrenmemiz gerekiyor. on iki yaşa kadar kendi kültürümüzün ince ayrıntılarını, çünkü sosyalleştik artık, okula başladık. Mecazlar, arkadaş grupları, sınıf içinde etkin olmalar, olamamalar, bunun, bunun e, huzursuzluğuyla nasıl yaşayacağız? Ve burada hani o on iki yaşına kadar olan dönemde gruptan dışlanma, yani grubun dışında kalma en önemli varoluşsal anksiyetelerimizden biri, tohumlara ekiliyor. Neden? Çok kaygılıyım. Acayip kaygılıyım.
Kolay kolay gruplara karışamıyorum. Onlarla nasıl arkadaş geçeceğimi bilmiyorum. Bana işte saf, süt, ezik, kuzu, freak, ucube falan gibi isimler takıyorlar ve ben grubun dışına atılıyorum. Kendimi en rahat hissettiğim yer ne? Evde oyuncaklarımla odam ya da ekran. E bunu Covid çok arttırdı. Bunu bizim sınav sistemlerimiz çok arttırıyor. Sonuçta bizim elimize on beş yaşında baş edemediğimiz bağımlı kişilik özellikleri olan ve ekran bağımlılığı değil diğer bağımlılıkları da oldukça açık. Kaygılarını azaltabilmek için, anksiyetelerini azaltabilmek için bir self medikasyon, kendi kendine ilaç kullanımı anlamında sigaraya, alkole çok yatkın ve bunu aldığında ah çok rahatladım diye. Bu yüzden çok hızlı artan bir bağımlılık oranına sahibiz. Bir genç nesil çıkıyor. Bu genç nesil davranışsal bağımlılıklarla beraber yavaş yavaş insel olmaya, şiddet kullanmaya, tamamen toplum dışı olmaya gidiyor. Bunu gelecek bölümde konuşacağız. Muhabbetle kalın.